Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftlerinden birisi olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de sizler için o görüntüleri videomda topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve de arkadaşlar, yorumlarda saygılı olmayı, topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.